Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Vosvos Sohbetlerinin yeni bölümünü çekiyoruz ve bugünkü konuğumuz Sera. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkürler. Hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum.
Hı hı.
O zaman Vosvos Sohbetleri başlıyor.
Başlıyoruz. Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Sanırım ilk defa Vosvos'la yolculuk yapacağım. Hı hı.
Gerçekten daha önce binmedin mi hiç?
Hatırlamıyorum yani, belki binmiş olabilirim çocukken falan. Hani bildiğim kadarıyla binmedim ama yolculuk ilk kez yapıyorum.
Ve bu da benim Vosvos'uma nasip oldu. Bu da beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkürler. Biraz geç kaldık, güneş batmak üzere ama bence gene de ışığımız yeterli.
Evet. Bence de yeterli.
Şimdi ben izninle başlamak istiyorum. Vosvos Sohbetlerinde genelde insanların işte hikayelerinden falan bahsediyoruz ve Sera'yı biraz daha yakından tanımak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sera kimdir bizim sosyal medyada gördüğümüzün dışında?
Sera kimdir? Ben normal bir üniversite öğrencisiydim.
Hı hı.
Çok fazla gezerdim, eğlenirdim. Kendi ayaklarım üzerinde durmaya bayılan bir insandım.
Hı hı.
Mesela hani ailemin de çok bana maddi desteği olurdu ama ben hep şeydim. Hayır, birinden bir şey istemeyeyim, kendim bir şeyler yapayım. Hep böyle kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışan birisiydim. Hatta çok küçük yaşta bile işte 9-10 yaşlarındayım. İstediğim bir oyuncak varsa baba bana para ver demezdim. Giderdim evde işte oyuncak yapardım, bileklik yapardım. Anneme, babama, dayıma, teyzeme satıp daha fazlasını elde edip işte kendi ayaklarım üzerinde durayım, kendime bir şeyler alayım, kimseden bir şey istemeyeyim. Tamamıyla çok karakterli, net bir insandım.
Hı hı.
Şu anda öyle miyim?
Şu anda da öylesin bence gördüğüm kadarıyla.
Böyle biriydim. Yani kimdir dersen kendimden böyle bahsedebilirim.
Hı hı.
İşte okul okuyan, birkaç üniversite okumak isterdim. Hep bir üniversite bana yetmez derdim. Ama şu an sosyal medyadan dolayı okulu çok boşluyorum. İki üniversitemi de yarıda bıraktım diyebilirim.
Hangi bölümler?
Annemle babam bilmiyor henüz okula çok yani <laughs> boşladığımı.
Ve buradan bir itiraf aldık.
İzlemesinler.
<laughs> Hangi bölümleri okuyordun?
İktisat ve uluslararası ilişkiler okuyorum.
Aa, aynı bölüm okuyormuşuz. Ben de Uşak Üniversitesi İktisat bölümündeydim.
Hmm.
Tabii ben de son sınıfta okulu bıraktım.
Ben de son sınıfta bıraktım demeyeyim ama kaydımı yenilemedim. Yenilesem hı hı,
İşte ben de aynı şekildeydi. Hakkım bitti benim artık. Belli bir süre var çünkü.
benim var. Benim var. Ama okulum özel olduğu için hani parayı verince devam edebiliyorsun gibi.
Anladım.
O sebepten.
Peki. Teşekkür ederim. Şimdi ben şu anda hepimiz bildiği üzere, birçok kişinin bildiği üzere TikTok'la ilgileniyorsun.
Hı hı.
Bu TikTok'la tanışma hikayeni biz aslında merak ediyoruz. TikTok nasıl girdi hayatına? O zamanlar bu kadar popüler değildi çünkü bu uygulama.
Şöyle. TikTok yoktu benim girdiğimde uygulamaya.
Hı hı.
Şöyle anlatayım, Müzikli diye bir uygulama var. Ben de o zamanlar sosyal medyaya kapalı bir hayat yaşıyorum. Şöyle diyebilirim. Instagram hesabım falan gizli. Sadece Instagram'da arkadaşlarımın görebileceği şekilde.
Dedim ki birkaç story falan atmak istiyorum, hikaye atmak istiyorum ama müzik diye bir uygulama var.
Hı hı.
Orada farklı efektler, geçişler falan oluyor. Dedim ki böyle şeyler çekeyim.
Hı hı.
Müzikli uygulamasını indirdim. Ondan sonra orada birkaç böyle video çektim. Videoları paylaşmadan kaydedemiyorsunuz telefonunuza.
Hı
O yüzden paylaşmak durumunda kaldım. Videoları paylaştım. Sonra aldım işte Instagram story'me vesaire attım. Neyse ondan sonra paylaştığım videolara bir baktım. 500, 1000 izlenme derken sonra baktım 100 bin, 1 milyon. Bir gecede top 2 milyon falan oluyor. Attığım videolar böyle aşırı tutmaya başladı. Ben çok şaşırdım çünkü 3 takipçim, 5 takipçim bile olmayan bir hesabım var. Ve bir anda 1 milyon falan izlenmelere ulaşıyorum.
hı. Evet.
Saatte böyle yeniledikçe böyle 10 bin artıyor, 20 bin artıyor falan filan. Çok mutlu oldum gelen güzel yorumlarla. Ondan sonra dışarı çıktım, yanıma geliyorlar. Açıkçası biraz da böyle şey duygusal olarak boş bir dönem, boşlukta bir dönemdeydim.
Hı hı.
O dönem oradaki insanların beni sevmesi, ailelerinden biri olarak görmesi, onlarla bir aile olmak, bilmiyorum, bende çok başka bir yer oldu.
Hı hı. Ve daha sonrasında da bu şekilde ilerledi.
Daha sonra bırakamadım. Nasıl bırakayım?
Sen de
Ailen onlar, senin ailen oluyorlar. Kazanılan bir aile bence.
ve çok güzel bir aile.
Evet.
Peki aile demişken ailen şu anda bu işe nasıl bakıyor?
Ailem çok güzel bakıyor. Yani destekliyorlar kesinlikle.
Hı hı.
Ne kadar emek verdiğimi, uğraştığımı görüyorlar. Yani belki insanlar diyordur ki bu kamera karşısında ağzını oynattı. Ama ben o ağzımı oynatarak paylaştığım şarkı videosunu bile emin olun 1-2 saatte çekiyorumdur. Çok uğraşıyorum.
Ki az önce zaten bu videoya bu yüzden geç başlayabildik. Sabahtan beri bir video için uğraştığını gördüm.
Hı hı.
Nasıl emeklerle çekildiğini gördüm.
Hı hı.
Peki ilk zamanlarda da ailen bu şekilde mi tepki veriyordu?
Yani şöyle.
Çünkü sosyal medya şu anda evet bir meslek dalı. Şu anda evet bir kabul edilirliği oldu ama o zamanlar böyle bir şey yoktu.
Hı hı. Evet.
Ailen o zamanlar nasıl bakıyordu peki?
Yani ilk başta aileme söylememiştim. Çünkü ne tepki vereceklerini bilmiyorum. Çünkü o zamanlar yok kimse. Böyle fenomenlik bilinen bir şey değil. Meslek olarak bilinmiyor ya da herkes her şeyini paylaşmıyor sosyal medyada ya da çevremizde de yok. Yani örnek yok önümde gösterebileceğim. Bak bu bunu yapmış, bu bunu başarmış diyebileceğim kimse yok.
Hı hı.
Açıkçası o zamanlar hani ben de bir meslek olarak değil de hobi olarak yapıyordum. Acaba işte ne derler bilmediğim için çok fazla söyleme gereği duymamışım. Bir de ben ailemle yaşamadığım için hani beni video çekerken görmüyorlardı zaten. Belki aynı evde yaşasak video çekerken görecekler, yayın yaparken görecekler ama ayrı olduğu için evlerimizde böyle bir şey görmüyorlardı.
Hı hı. Çok uzun süredir sen ailenle ayrı yaşıyorsun değil mi?
Hı hı.
Çünkü sen de daha dün bir video paylaştın ve bu videoda aslında benim sormak istediğim soruların ve birçok insanın merak ettiği soruları cevapladın.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada da bundan bahsetmiştin zaten. Ben de o soruları zaten dinledim. O sorulardan biraz daha bağımsız hikayeni dinlemek maksatlı böyle bir sohbet gerçekleştirelim istedim.
Hı hı.
Şimdi değinmek ister misin bilmiyorum ama Semih'le bir ayrılık yaşadınız.
Hı hı.
Uzun bir süre bir ilişki yaşadınız ve sonrasında bir ayrılık yaşadınız. Buna değinmeden önce şundan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Senin de yine kendi videonda bahsettiğin gibi Varol soy ismin ile anılıyordun sosyal medyada ve bu yani gruplaşmalardan oluşan soy isim olarak bahsediliyordu, değil mi?
Evet, aslında bir grup ismi gibi bir şeyken benim üzerimde biraz soyadı gibi kalmıştı.
Evet, bayağı ben de o şekilde biliyordum.
Evet.
Çünkü ben kardeşimle tanışıyorum. Kardeşinin soy ismi Korkmaz. Allah Allah dedim. Sonradan videoda açıklayınca bu şekilde ilerledi.
Hı hı.
Peki şu anda TikTok'ta bu şekilde ve gruplaşmalar çok popüler mi yoksa?
Yok, artık değil.
Değil, değil mi? Yani vardı, belli başlı isimler vardı.
Evet, vardı.
Şu anda herkes daha bağımsız işler yapıyor.
Hı hı. Herkes şu an kendi başı şeyini konuşturuyor. Herkes şu an kendini geliştirmeye çalışıyor. Kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Herkes şunu anladı. Herkes gider. İnsan kendiyle kalır. Bunu fark ettiklerinden biri bence kendileri.
Bunu biraz dertli söyledin gibi.
Evet, birazcık kendileri bir şeyler üretiyorlar.
Var mı böyle konuşmadığın, kavgalı olduğun isimler falan?
Var aslında. Yani kamera önünde nasıl diyebilirim? İnsanların bildiği var.
Hı hı.
Herkesin konuşmadığımı bildiği insanlar var. Bir de hiç kimsenin konuşmadığımızı bilmediği insanlar var.
Hı hı.
Öyle genel olarak hani sosyal medyayı ben şov olarak çok fazla kullanmadığım için onlarla aramdaki şeyleri de burada konuşmayı ya da yayınlarda bir yerlerde konuşmayı tercih etmiyorum. Zan altında kalmadığım sürece kimseye bulaşıp şey yapmamaya çalışıyorum.
Ve gördüğüm, evet, ve kaostan olabildiğince uzak kalıyorsun.
Evet, olabildiğince.
Bunu görüyorum çünkü bunu biliyorum. Olabildiğince uzak kalıyorsun. Evet, açıklama yapılması gerektiği yerde de zaten gerekli açıklamaları kısa ve net bir şekilde açıklıyorsun.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki damarıma basıldığında çok fazla sesimi çıkartabilirim ve o zaman karşıdakinin sesi duyulmaz. Damarıma basılmadığı sürece sakinim.
Buradan dikkatli ayağınızı denk alın arkadaşlar.
Yani asla kimseden hiçbir şekilde korkum yok. Bir şey yapıyorsam arkasındayımdır ama şöyle bir şey de var. Boşu boşuna huzursuzluk çıksın, kimse hakkında konuşup onu küçük düşürmek istemem. Çünkü konuştuğumda küçük düşebilir karşı taraf.
Hı hı.
O yüzden en sakin şekilde sakince kalmak istiyorum. Saygılı, kaliteli bir şekilde küsmüyorsak da düşmanlığımız da kaliteli olsun diye düşünüyorum.
Aynen, burada isimlere zaten çok değinmek istemiyorum. Ya ben magazinci de değilim.
Hı hı. Hı hı.
Sadece senin hikayeni biraz daha yakından tanıyalım istiyorum.
Hı hı.
Peki şey hakkında ne düşünüyorsun? TikTok daha önce hani insanların böyle alaycı bir şekilde baktıkları bir platformken şu anda bütün gündemin en başında oturan bir uygulama.
Şu an
Ve herkes bunu kabul etti.
evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle büyüyen bir platformdu. Başta herkes dalga geçiyor diye işte dalga geçerek kendilerini cool sandılar ama sonra gelip TikTok kullanmaya başladılar, yayın açmaya başladılar ve buradan bir şey elde etmeye çalıştılar. Bizim platformumuzda dalga geçen insanlar şu an bizde video çekmek istiyorlar mesela.
Aynen.
Kanka beni kassana, TikTok'a geldim vesaire ya da gel bir videomuzda oyna. Gülünç bence, tükürdüğünü yalamak bana hiç hoş gelmiyor. Bilmiyorum, ben aşırı net bir insanım. Dışarıdan nasıl gözüktüğümü de bilmiyorum. Ama aşırı netim.
Tükürdüğünüzde yalamazsınız ya.
Evet, birçok isim bence de böyle yaptı.
Ya da ön yargılı yaklaşmayın o zaman. Yani kendinizi...
İnanılmaz önyargılı yaklaşıldı. Bu rap müzik için de aynı şey geçerli. İnsanlar başta önyargılı fakat şu anda her yerde rap müzik var. Şu anda da çoğu YouTuber da aslında TikTok'a döndüler ve ben birkaç isimden de şunu duydum.
Hı hı.
Tiktok YouTube'u bitirecek. Sence bitirebilir mi TikTok YouTube'u?
Yani şimdi şöyle,
Çünkü yeni özellikler geliyor. Yeni işte para ödemeler falan geliyor. Bitirebilir mi sence? Böyle bir gücü var mı şu anda?
yani YouTube'un şu an ne getirdiğini, ne yapmak istediği konusunda herhangi bir fikrim yok. Ama şöyle bir şey diyebilirim. TikTok'ta 15-20 saniyelik işte en fazla 3 dakikalık videolar atılırken YouTube daha uzun dakikalı videolar atılan bir platform.
Hı hı.
Yani bence biraz amaçları farklı.
Hı hı.
Yani YouTube'da 15-20 dakikalık bir saatlik bir video izleyebilirsiniz ya da bir şeyin yapılışını baştan sona bir saat boyunca çekebilirsiniz videoya.
Hı hı.
Daha öğretici YouTube.
TikTok daha kısa ve öz bir şekilde eğlence.
Kısa eğlence. Ya YouTube'da eğlence. YouTube'un içinde eğlence var, bilgi var. TikTok'ta da bunlar var ama yani YouTube daha büyük. Daha büyük bir platform.
Daha büyük bir.
Daha çok bilgi var orada. Daha çok şey var. Bence ya ikisi de başlı başına güzel bir uygulama. Güzel kullanıldığı sürece faydalar çıkarılabilir. Bilmiyorum. Instagram bu bitirebilir mi? O belki bir nebze TikTok için ama YouTube için öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası ya.
Değil mi? Şu anda o şeyde değil yani. Henüz o kadar gücünü kaybetmemiş durumda.
Hı hı. Bir de şöyle, insanlar YouTube'a çok fazla emek veriyorlar, saatlerini veriyorlar, uğraşıyorlar ve izleyici kitlesi de gerçekten YouTube'da bunun hakkını veriyor bence.
Peki sen niye YouTube'a düzenli bir şekilde içerik atmıyorsun?
Artık atıyorum.
Bundan sonra atacak mısın?
Bugün trend oldum.
Evet, bugün trendlerde arkadaşlar ve birkaç kere girip çıktığını gördük.
Trende girdim. Trendten birkaç saat yok, hatta uyuduğumda girmişim pardon. Uyandığımda haberim oldu, akşam uyandığımda. <laughs> Akşama doğru trendlerden çıktım. Ondan sonra birkaç saat sonra tekrardan baktım. Tekrardan trendlere girmişim. Yani YouTube beni seviyorsun.
Evet ve seni daha trendlerde böyle en zirvelerde görmek istiyoruz inşallah.
Göreceksin.
Düzenli bir içerik atarsan bence bu olur.
Olacak bence. Çünkü artık netim. İşim ben, siz.
Peki VOSVOS sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum.
Hı hı.
En büyük hayali nedir?
Ya bu çok değişiyor. Ama tamam, şunu söyleyeceğim.
Çalışmadığın yerden sordum galiba.
Hayır, çok fazla hayalim var ama hayallerimi insanlara anlatmayı çok seven birisi değilim. Çünkü çok büyükler.
Hı hı.
Ama ufak bir tane bir şey söyleyebilirim.
En büyüğü lazım.
En büyüğü değil ama büyükleri arasında. Bir gün bir şatom olacak.
Tamam. Şaton olacak.
Hı hı.
Güzel bir hayal.
Şato vlog gelir artık.
Aa, ev vlogu daha gelmedi. Ev vlogunu bekliyor insanlar. Önce ev vlogunu çek. Daha sonrasında şato vlogunu da bekliyoruz inşallah.
Şatonun yapılışı vesaire. O şatonun içini ben döşeyene kadar. Çok güzel değil mi gün batımı?
Evet, efsane güzel. Zaten gün batımına yetiştik.
Baya güzel duruyor.
Işığımız da kaçmak üzere.
Keşke görseydiniz.
Evet.
Benim saçlarımın renginde.
Story çekeriz eğer yetişebilirsek. Ben de aslında pembe tişört giymek istedim de yetişmedi maalesef.
Hmm.
Aslında bir günlüğüne mavi videosunda senin mavi vosvosun olabilir.
Evet, sözü aldık buradan arkadaşlar. Buradan artık cayamazsın, kanıtlı.
Hı hı.
Şu anda sizin için story çekiyor.
Evet, şu an bir soru çekeceğim. Şuraya çıkınca çekeyim.
Tepeye çıkmamız lazım.
Güzel mi? Burası da benim oturduğum site arkadaşlar.
Evet, sitenin içerisinde şu anda dolanıyoruz. Fazla uzaklaşmayalım diye.
<laughs> Vosvos sohbetleri.
Çok fazla set var bu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın, setler bizim suçumuz değil.
Çekemedim, gözükmüyor ya.
Evet, terste kaldı şu anda. Tekrardan oraya döndüğümüz zaman.
Evet, başka sorularımız var mı Derviş Bey? Ben size soru sorayım. Ne zaman geziyorsunuz, dünyaya çıkıyorsunuz?
Tabii.
Ben sizden böyle paylaşımlar bekliyorum işte. Bilinmedik bir sahil kasabası, bilinmedik bir koyda böyle video.
Pandemi maalesef bizi inanılmaz etkiledi. Çünkü bizim işimiz yani gezmek olduğu için pandemi de bütün dünyayı etkiledi.
Hı hı.
En çok gezginleri etkiledi diyebilirim. Bu yüzden şu anda çok fazla gezemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ülkeler karantina uyguluyor. Bu arada arkadaşlar biz Sera ile şu şekilde tanıştık. Sera'nın kardeşi de ben de dünya turu yaparken tesadüfen Malezya'da tanıştık ve o vesileyle Sera ile tanıştık. Kardeşiyle biz tekrardan yola çıkacaktık. Normalde bu aralıkta çıkma niyetimiz var. Hatta çıkabiliriz. Henüz net değil ama pandemiden dolayı şu anda gezemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında biz de senden bu tarz videolar da istiyoruz. Böyle İstanbul'dan çıkıp, İstanbul'u seviyor musun bilmiyorum ama böyle farklı ülkelere gitmek istemiyor musun?
Evet, seviyorum.
Oralarda böyle güzel içerikler bence çıkar.
İstiyorum. Evet, benim bak hayallerimi sormuşsun ya. Dünyayı gezmek benim de hayallerimin arasında.
Hı hı.
Her yeri gezmek istiyorum. Böyle el değmemiş topraklara, kimsenin girmediği böyle koylara, kimsenin bilmediği böyle hiç kimseyle nasıl anlatabilirim? Bir dakika toparlayacağım.
Bakir.
Evet. Bakir yerlere bir de yani medeniyetten uzak toplumlarla da tanışmak istiyorum. Yani mesela benim başım ağrıdığında ben ağrı kesici içiyorum ama onlar başka bir ot kaynatıyorlardır belki. Ya da işte bir yerim kesildiğinde ben ilaç sürüyorumdur. Onların belki başka bir alternatif tıp deniliyor sanırım buna.
Evet.
Onların belki başka bir tedavi yöntemi vardır ya da sesle tedavi ediyorlar ya da başka ritüelleri bir şeyleri vardır. Bunları öğrenmek istiyorum. Farklı toplumları böyle izlemek, deneyimlemek, çok gözlemciyim bu arada. Benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunları yapmak için kuytu köşe gezeceğim.
Pasaportun olduğunu da öğrendiğim az önce.
Evet.
Pasaportun var. En kısa zamanda inşallah bekler. Hatta belki beraber bir yolculuk bile gelebilir.
Evet, olabilir.
Kardeşini de ikna edebilirsek. Peki en çok görmek istediğin ülke var mı? Ya şu ülkeyi görmek istiyorum.
Amerika, Hollanda, Almanya, Belçika hepsi.
Hepsi <laughs> herhangi bir tanesi olabilir.
<laughs> En çok, evet en çok Amerika, Hollanda.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz. Ben şimdi güneşi kaçırdığımız için Vosvos sohbetlerini yavaş yavaş bitirmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Bizi kırmayıp geldiğin için Gerçekten ego yapmadığın için ve bize yakın davrandığın ve sorularımızı cevapladığın için.
Hı hı.
Videodan önce bu arada sordum, dedim ki hani değinmemi istemediğin konular var mı? İstediğin şeyi sorabilirsin dedi. İstediğin şeyleri konuşabiliriz dedi. Kendisine çok teşekkür ederim. Bizi kırmayıp tekrardan Vosvos Sohbetlerine geldiğin için.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Videoyu bitirmeden önce bizi izleyenlere söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ondan sonra bildirimleri de açın.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de sana bir soru sorayım. Bir sonraki hafta kim geliyor?
Sonraki hafta sürpriz. Yani yeni isimler var. Çok güzel isimler var. Ben aslında Vosvos Sohbetlerinde tanışmak istediğim, hikayesini yakından dinlemek istediğim kişileri konuk alıyorum.
Hı hı.
Çok güzel isimler var. Beklemede kalın. Çoğuyla da çok güzel isimlerle de görüşme halindeyiz. Çok güzel isimler geliyor. Bu sezon çok farklı bir sezon.
Pekala.
Çok teşekkür ederiz.
Kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, lütfen destekte bulunursanız çok çok seviniriz. Belki biz de trendlere gireriz.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler. Vosvos Sohbetlerinin bugün de sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Sera'ydı. Sadece Sera. Senin de anılmak istendiğin gibi.
Sera. Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.